Evet arkadaşlar, bugünkü videomda arkadaşım Emre için yarattığım Cantest sınavlarının ilkini çekiyorum. Bu sınavı ben anlatmadan önce çözerseniz sizin için iyi olur ama bu ilkokullar için daha çok 3. sınıf seviyesinde. Yani ortaokullara çok kolay gelebilir. İlk soruyla başlayacağım. Şimdi başlıyoruz. Videonun bu bölümünde, yani sorulardan önceki bölümlerde videoyu durdurup soruları çözebilirsiniz. Bu size katkı sağlayabilir. Şimdi soruyu okuyorum. Bir adam 8 gün boyunca hiç aksatmadan her gün bir gazete alıyor. Bu adam gazete almaya ilk başladığında cuma günü ise son aldığı gazeteyi hangi gün alır? A. Cuma, B. Cumartesi, C. Pazar, D. Pazartesi. Şimdi bu soruyu şöyle çözebiliriz. İlk gün cuma ise şöyle yazayım hatta. Cuma diye yazdım. Çok gözükmüyor ama bir daha yazayım. Cuma yazdım. Şimdi cuma günü almış. 8 gün sonra bunu sayabiliriz. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. 8 gün sonra yeniden cuma oluyor. Yani yeniden cumaya geldik. Bir ay 30 gün varsayılır testlerde, aksi olduğu belirtilmediği sürece. 30 gün daha ekleyeceğiz. 30'u önce 7'ye bölmemiz gerekiyor. Çıkan 4 ama 4 bizi ilgilendirmez. Önemli olan kalan. Şimdi adam cuma günü zaten bir gazete aldığı için cumartesi gününden başlıyoruz. 4 hafta geçiyor. Yine cumartesi oluyor. 2 gün kalıyor. 2 gün pazar ve pazartesi buluyoruz. D şıkkını işaretliyoruz. İkinci sorumuz. Şimdi soruyu okuyorum. Bir caddeye 10 metre aralıklarla 15 ağaç dikiliyor. Buna göre bir caddenin uzunluğu kaç metredir? Şimdi şıkları yazacağım. Evet, bu gerçekten kolay bir soru. Şıkları da yazdım. A 145, B 150, C 140, D 135. Bu soru aslında biraz da tuzak bir soru. Şimdi Üçüncü sınıf çoğu öğrencinin yaptığı şeyi söylüyorum. 10 ile 15 çarpıp 150 buluyorlar. Direkt B'yi işaretliyorlar. Ama aslında 10 ile 15 çarpıp 150 bulunca caddenin başına ve sonuna fidan dikildiğini hesaba katmıyorlar. Ve bu yüzden 10 metre fazla buluyorlar. Bunun formülü şu. Yani buradaki sorudaki formül şu: 15 ile 10'u çarpıp 10 metre aralıklar olduğu için 10 metre çıkaracağız. Yani 10 ile 14'ü çarpmış gibi olacağız. Ve cevabı 140 bulacağız. O görünmedi. C şıkkı yani. İşte üçüncü soru karşımızda. Şimdi soruyu okuyorum. Bir mağazada terlik 50 lira, ayakkabı 100 lira ve sandalet 150 liradır. Bu ürünlerin hepsinden ikişer tane alan Sevim Hanım kaç lira öder? Şimdi bu soruyu çözmek için şöyle bir mantık uygulayabiliriz. Önce 100, 150'yi toplayıp 250 bulabiliriz. Ardından 50'yi de toplayıp 300 bulabiliriz. Ama bu sonuç daha bitmedi çünkü ikişer tane almış. Hepsinden ikişer tane aldığı için 2 ile çarpıp 600 bulabiliriz. Ya da hepsini teker teker 2 ile çarparız. 50 çarpı 200, 100 çarpı 200 ve 150 çarpı 2 300, 300, 200 daha 500, 500, 100 daha 600 eder. Yani sonuç 600 diyoruz. Dördüncü soruyu okuyorum. 79 artı 166 kaçtır? Selin bu işlemi onluğa yuvarlayarak yapıyor. Sonucu kaç bulur? Şimdi Selin bu işlemi onluğa yuvarlayarak yaptığı için 79'u onluğa yuvarlarız ve 80 buluruz. 166'yı da onluğa yuvarlarız ve 170 buluruz. 170 ile 80'i toplayınca 250 çıkar. Yani cevabımız 250'dir. Beşinci soru işte burada. Bu soruyu çözüp yorumlara yazabilirsiniz. Bu soru yani biraz kazık ve tuzak bir soru. Ama çözebileceğinizi düşünüyorum. Yani tekrar söyleyeyim. Bunu çözüp yorumlara yazabilirsiniz. O zaman yine 50 abone olduğumuzda Deli Bilgi Yarışması'ndaki ödüllü sorular gibi sizin adınızı yine söyleyeceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ve son.